Merhaba, ben Doktor Rabia. Bugün sizlere medikal cilt bakımının ne olduğunu, nasıl yapıldığını ve kimler için uygun olup olmadığını anlatacağım. Medikal cilt bakımı sadece yüzeyel temizlikten ibaret değildir. Dermatolojik prensiplere dayanan, klinik ortamda ve kişiye özel planlanan bir bakım türüdür. Amaç akne, siyah nokta, gözenek, leke ve ciltteki donukluk gibi sorunları hedeflemektir. Nasıl yapılır ve aşamaları? Medikal cilt bakımı genellikle birkaç basamaktan oluşur. 1. Özel solüsyonlar ve vakum sistemi ile derin temizlik. İkinci, mikrodermabrazyon veya uygun peeling solüsyonları ile ciltteki ölü hücrelerin uzaklaştırılması. Üçüncü adım, cilt ihtiyacına göre hedefe yönelik uygulamalar. Örneğin akneye eğilimli ciltlerde salisilik asit, lekeli ciltlerde aydınlatıcı içerikler, nemsiz ciltlerde hyaluronik asit bazlı serum ve içerikler. Dördüncü son aşamada ise cilt bariyerini güçlendiren, nemlendirici ve mutlaka güneş koruyucu ile bakımın tamamlanması. Uygulanan yöntemler her zaman kişiye özel seçilmektedir. Klasik bakım genellikle temizlik, maske ve nemlendirme ile sınırlıdır. Medikal cilt bakımında ise kullanılan ürünler ve yöntemler daha güçlüdür. Cilt sorunlarını doğrudan hedefler. Bu nedenle sonuçlar daha belirgin ve kalıcıdır. Yağlı, akneye meyilli, karma, lekeli, donuk, mat ciltler için uygundur. Ancak mutlaka bir hekim değerlendirmesi gerekir. Çünkü kullanılacak yöntemler ve ürünler kişiye göre planlanır. Medikal cilt bakımı düzenli uygulandığında gözenek görünümünü azaltır. Siyah nokta ve aknelerde düzelme sağlar. Cildin daha parlak, canlı görünmesine katkıda bulunur. Uzun vadede ise cilt dokusunu iyileştirmeye yardımcı olur. Eğer aktif enfeksiyonunuz, açık yaranız varsa ve cildiniz çok çok hassassa medikal cilt bakımı sizin için uygun olmayabilir. Ayrıca bazı ilaç tedavileri sırasında ya da gebelik emzirme döneminde de mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Özetle medikal cilt bakımı cildinize daha sağlıklı, canlı ve pürüzsüz bir görünüm kazandıran dermatoloji temelli bir yöntemdir. Size uygun olup olmadığını öğrenmek için uzman değerlendirmesi şarttır. Daha fazla bilgi için yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.